Gel.
Yukarıda da var, oraya da.
Şey, yukarıdaki alana da gidelim.
Çekim yapmasak. Kavga ederler.
Getir onu da mamayı getirsin. Dedik sokak hayvanlarına bayağıdır gelemiyorduk. Hasan kardeşim ve birkaç takipçimizle beraber sokaktaki hayvanları besleyelim istedik. Yaklaşık yüz kiloya yakın mama, bir elli yüz kilo da tavuk eti olsun diğerlerinden aldık. Aynı zamanda hayvanların uyuz ilaçları falan hepsini yaptırdık bugün. Hem onları mutlu edelim. Sokaktaki hayvanlar sahipsiz değil. Onların yanında olduk. Bugün onların karnını doyurduk. İnşallah bu hafta bir haftalık mama ihtiyaçlarını da sağladık burada.
Gel.